Verilerin histogramla gösterilmesiyle ilgili bir örnek soru çözümü yapalım. Sorumuz şu şekilde. yirmi dört kişilik bir sınıftaki öğrencilerin matematik testinde doğru işaretledikleri soru sayıları karışık bir şekilde verilmiştir. Bu verilerin dört gruplu histogram grafiği nedir diye soruluyor. Öncelikle bizim yapmamız gereken karışık bir şekilde verilen bu verileri küçükten büyüğe doğru sıralamak. En küçük veri altı. altıdan başlayalım. Veri grubunun içerisinde yedi olmadığından dolayı sekiz ile devam edelim. iki tane sekiz var. Sıra geldi dokuza. Bir tane dokuz, bir tane on. Şöyle dokuz, on, bir tane daha on var. Şöyle on bir ile devam edelim. on bir, on iki. Sıra geldi on üçe. on üçlerden bir, iki, üç tane var. üç tane on üç yazalım. on dörtlerden iki tane. on beşe geldik. Şöyle on beş, on altı şeklinde devam etmeliyiz. on beş, on altı, on yedi veri grubunda yok. on sekizlere bir bakalım. bir, iki tane on sekiz var. Daha sonra on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki şeklinde devam ediyor. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört ile devam edelim. yirmi dört, en sonunda da iki tane yirmi dokuz var. Bu şekilde bize verilen verileri küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk. Histogramı çizebilmek adına yapmamız gereken diğer adım bu veri grubunun açıklığını bulmak. Açıklık da şu şekilde bulunur. Veri grubundaki en büyük değerden en küçük değer çıkartılır. En büyük değer yirmi dokuz, en küçük değer altı, açıklık yirmi üçtür. Sıra geldi grup genişliğini tespit etmeye. Elde ettiğimiz bu açıklık sorunun bize verdiği grup sayısına bölünür. Ve açıklığın grup sayısına oranı grup genişliğinden küçük olmalıdır. Şu şekilde açıklık yirmi üç olduğundan dolayı yirmi üçü dörde bölelim. yirmi üç bölü dört grup genişliğinden küçük olmalı. yirmi üçün içerisinde kaç tane dört olduğunu hesaplayalım. yirmi içerisinde beş, otuzun içerisinde yedi, yirmi içerisinde beş. beş virgül yetmiş beştir. Küçüktür grup genişliği. Grup genişliği elde ettiğimiz bu sayıdan büyük olup en küçük tam sayı değeridir. Yani beş virgül yetmiş beşten büyük olacak ve en küçük tam sayı değeri de altıdır. Buradan artık grup genişliğini de tespit etmiş olduk. Sıra geldi sıklık tablosuna.
Şöyle bir köşeye de sıklık tablosunu oluşturalım. İki tane durum var. Öğrencilerin matematik testinde yaptıkları doğru sayıları, bir de e, sonuç olarak öğrenci sayıları da var. Öğrenci sayıları. Şimdi iki tane sütun oluşturalım. Düzgün bir şekilde tablomuzu çizmeye çalışalım. dört gruptan oluştuğu için de dört satır olmalı. bir, iki, üç ve dört şeklinde. Bu veri grubunda en küçük veri altı olduğundan dolayı altıdan başlanır. Ee, diğer satırları da şu şekilde devam ettirebiliriz. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört şeklinde. Şimdi altıdaki satıra bir geri dönelim. E, grup genişliğinin altı olması gerekiyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yani on bire kadar almalıyız. altı ile on bir arası, on iki ile on yedi arası, on sekiz ile yirmi üç arası, yirmi dört ile yirmi dokuz arası şeklinde. Burada dikkat etmeniz gereken, yani oradaki grup genişliğini yazarken altının üzerine altı ekleyip on iki yazılmıyor. Ee, yani o grubun içerisindeki adet sayılır. Örneğin on sekize de baksak on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç şeklinde. Toplamda o grubun içerisinde toplam altı tane durum olacak. Şimdi yukarıya bir bakalım artık. Şöyle altı ile on bir arasındaki öğrenci sayısı kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi öğrenci altı ile on bir arasında doğru e, işaretlemiş. Şu şekilde öğrenci sayısı yedi. Daha sonra on iki ile on yedi arasında, şöyle on iki ile on yedi arasındakileri de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz öğrenci de on iki ile on yedi arasında doğru işaretlemiş. Oraya da sekizi yazalım. on sekiz ile yirmi üç arası. Onu da farklı bir renkte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı öğrenci de sonuç olarak on sekiz ile yirmi üç arasında. En sonunda da üç kişi kaldı. Onları da farklı üçüncü bir renk, dördüncü bir renk olsun. bir, iki, üç. üç kişi de oraya yazmalıyız. Sıra geldi histogram grafiğini çizmeye. Şöyle şu şekilde Tabii yatay ve düşey eksenlere isimleri verelim. Ee, düşey eksenimiz öğrenci sayısı olacak. Öğrenci sayısı. Yatay eksen öğrencilerin yaptıkları doğru sayılarıdır. Doğru sayıları bu şekilde. Ve altı ile on bir arası yediden başlayalım. Gerçi hepsini bir aynı anda yazalım. üç, daha sonra altı, yedi, bir de sekiz. Şimdi sütun olarak çizmeliyiz. Şöyle yediden aşağıya doğru bir sütun. Daha sonra sekizden aşağı doğru inelim. on iki ile on yedi arasında doğru cevap veren öğrenci kısmı burası. Daha sonra altı. En sonunda da üç şeklinde. Bu sütunların içlerini de bir renklendirelim. Karışmasın. Ee, şöyle ilki altı ile on bir arasında doğru cevap veren öğrencinin bulunduğu kısım. Daha sonra on iki ile on yedi arasında doğru cevap veren öğrencilerin bulunduğu sütun var. Üçüncüsü on sekiz ile yirmi üç arası sarı olsun. En sonuncusu da şöyle morla ifade edelim. yirmi dört ile yirmi dokuz arasında doğru cevap veren öğrenciler. Altlarına da kaçar doğru cevap verdiklerini de yazalım. Şu şekilde yeşil olan altı ile on bir olacak. Mavi olan on iki on yedi arası. Sarı olan on sekiz ile yirmi üç. Mor olan ise yirmi dört ile yirmi dokuz şeklinde. Bu şekilde bir histogram örneğini tamamlamış olduk. Umarım bu çözüm sizlere faydalı olur.